Haydar Akın müdürümüz okulda öğrencisiyle, öğretmeniyle, öğrenci velileriyle eğitimin paydaşı olan, mahalle sakinleriyle huzurlu bir eğitim ortamı oluşturarak çalışmış başarılı bir okul müdürümüzdür. dokuz yıllık süre içerisinde müdür olarak başarılı hizmetler yapan arkadaşımızı tüm öğrenci, öğretmen ve veliler ve mahalle sakinleri bu başarısına şahitlik etmişlerdir. dokuz yüz öğrencisi, kırk yedi öğretmeniyle başarılı ve huzurlu bir eğitim ortamı oluşturulmuştur. Ortaokul düzeyinde L G S sınavındaki başarılarında her yıl Bursa ilimizin ilk sıralarında yer almış başarılı bir okulumuzdur. Eğitimin bir paydaşı olan velilerin istek ve talepleri doğrultusunda genel bir uygulama olan öğrenci oturma düzeninde değişiklik yapılması istenmiş, velilerin böyle bir talepte bulunması gayet normaldir. Yapılmak istenen fiilde herhangi bir suç unsuru yoktur. Mevzuata aykırı bir durumda söz konusu değildir arkadaşlar. Kaldı ki bizler eğitimciyiz. Eğitim yönetimine de bilimsel olarak bakmamız gerekiyor. Olayı kargaşaya, manipülasyona sokarak algı oluşturmak isteyen, kendilerini eğitimcilerin sendikası diye lanse eden kesimin de bunları iyi bilmesi gerekiyor. Devlet yetkililerimiz ve eğitim felsefesine kafa yoranlar, Japon modeli olan ve batıda da uygulanan kız erkek ayrı üniversite projesi de gündemde olduğu bir dönemde bazı sendika ve S T K'ların okul müdürüne yapılan bu düşmanca tavrını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Haydar Akın müdürümüzün şahsında asli unsura yapılan hayasız akınların adresi ve tertip nedenlerini biliyor ve kınıyoruz. Millet iradesine karşı millet seçer ama biz yönetiriz diyen oligarşik ve vesayetçi zihniyetin ehli, zihniyet ehlinin eylem ve söylemlerini yineleyeceklerine, tertip, entrika ve algılar oluşturmada sınır tanımayacaklarına dair hafızamız çok şükür ki zindeliğini koruyor. Milletin değerlerinden kopuk bu Jakoben ve totaliter zihniyetin tüm stepnelerini, emellerini, işlerinde gizledikleri kin ve nefretlerini ve yirmi sekiz Şubat karanlığında bizler gördük. Bir daha da aynı zulüm ve cürümleri işlemelerine izin vermeyeceğiz arkadaşlar.
Haydar Akın yalnız değildir.
Olayı köpürten anlayış ve kafa yapısının geçmişteki icraatlarını çok iyi biliyoruz. Öküzün altında buzağı arıyorlar. Kendi tabanlarını zinde tutmak ve laiklik tamtancılığı yapmak istiyorlar. İşin içine bir de Atatürk düşmanlığı iftirası ekleyerek hedeflerine ulaşabileceklerini zannediyorlar. Müdürümüze sahip çıkıyoruz, sahip de çıkacağız arkadaşlar. Bu olayda en ufak bir suç unsuru yoktur. Okul müdürü bir suç işlememiştir. Hiçbir şekilde uygulamaya ve fiiliyata dökülmemiş bir yazıdan yola çıkarak görevden alma yanlış bir uygulamadır. Yanlış bir uygulamadan da ceza verilemez. Olay insani bir talep neticesinde gerçekleşmiş, okul müdürü üzerinden düşmanca bir tavır ve art niyete de gerek yoktur. Bu uygulamalara geçmişten günümüze ola gelmiş uygulamalardır. Yeni bir uygulamada değildir. Eğitim öğretim süreci içerisinde eğitimin bir paydaşı olan velilerin öğrencisi hakkında haklı ve makul olan bu istek ve taleplerini okul müdürü yerine getirmek istemiştir. Olay da bundan ibarettir. Hangi akla hizmet ettiğini iyi bildiğimiz meydanı şarlatanlara da bırakacak değiliz.
Haydar müdürü geri isteriz. Haydar müdürü geri isteriz.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da öğretmenine ve yöneticisine artık sahip çıkmasını ısrarla talep ediyoruz arkadaşlar. Son olarak Haydar Akın müdürümüz yalnız değildir, yalnız da bırakmayacağız.
Da baskı oluşturmaksa bunun baskısını yapmak adına kararlıyız. Özellikle buradan buna seslenmek, haykırmak istiyoruz. Başarılarla dolu olan Haydar Müdürümüzün şu ana kadar hiçbir hatası yokken neden bu kararını aldığını sormak istiyoruz. Dolayısıyla bir an önce bu haksız kararlardan dönülmesini ve Haydar Müdürümüzün iade itibar yapılmasını bekliyoruz. Bu anlamda buraya katılan tüm hemşerilerimize, sendika başkanlarımıza, eğitimcilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Lütfen buradan sesimizi duymalarını istirham ediyoruz.
Mensupları, kıymetli Bursalılar, yirmi sekiz Şubat döneminden alışık olduğumuz yine bir algı operasyonuyla karşı karşıyayız. Hatırlarsınız o dönemde basında sürekli olarak okullarla ilgili haberler, öğrencilerle ilgili haberler, öğretmenlerle ilgili haberler çıkardı. Bugün benzer bir operasyonu tekrar hayata geçiriyor bir kesim. Son dönemde helalleşmeden bahseden kişilerin aslında nasıl bir zihniyete sahip olduklarını, helalleştikten sonra neler yapabileceklerini de bu vesileyle biz burada müşahede ediyoruz ve görüyoruz. Okul müdürümüzün velilerin haklı talebi doğrultusunda atmış olduğu adımı çarpıtarak yıllardır okullarda uygulanan bir uygulamayı sadece resmi yazıya dökmesini fırsat bilen bir kesimin bunun üzerinden hem okul öğretmenlerimizi hem okul müdürlerimizi hem de siyasi iradeyi zor durumda bırakmak için çaba gösterdiğine şahit oluyoruz.
Kıymetli okul müdürleri, öğretmenler, veliler, sizden istirhamımız yolda bekleme yapmayalım. Yolun sağında solunda duralım eğer duracaksak.